ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like'tan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam arkadaşlar Altınay Savunma hakkında konuşacağız. Onur Yüksek Teknoloji, Reeder Teknoloji ve Kuzey Boru hakkında konuşacağız. Ama öncelikle ne yapıyoruz? Borsa İstanbul dedikodusu yapıp ondan sonra kağıtlarımıza geçeceğiz arkadaşlar. Çünkü Borsa İstanbul bugün yüz kırk bir puanlık müthiş bir dökülme daha yaptı. Destek bölgemiz şuradaydı arkadaşlar, on bin elli bölgesi. Burayı aşağı kırarsak eğer dokuz bin sekiz yüzlere doğru hareket alabiliriz arkadaşlar demiştik. Bir tane uzun bar uzattı aşağı doğru arkadaşlar on bin elliden. E, henüz terk etmiş değil. Yeni, yeniden geri toparlama çabasına gireceğiz. Hemen şu on bin çizgisinin oradan arkadaşlar yukarı destek bulma çabası içerisine gireceğiz. Eğer buraya iki tane bağımsız bar atarsa altına arkadaşlar dokuz bin sekiz yüz kırk yediye doğru e, bizi çekecek gibi görünüyor açıkçası. Şimdi Borsa İstanbul'un aşağı dökülmesine çok fazla bir sebep yok. Piyasada kötü bir olumsuz haber akışı bilmem ne falan yok. BOFA'nın e, yabancı yatırımcı aslında bize biraz tuzak kuruyor. Bazı kağıtlara giriyor. Girdiği gibi de bir iki gün sonra geri çıkıyor arkadaşlar. E, bugünkü tavan çeken kağıtlara bakacağız. Mesela Kuzey Boru bugün arkadaşlar tavan çekti. E, fakat e, sebepsiz, yani herhangi bir kap haberi falan paylaşımı var mı diye baktım, yok. Sebepsiz yere bir zıplama yaptı. E, gap boşluğu vererek zıpladı. Bu da biraz riskli, aşağı doğru tekrar yeniden dökülme ihtimali olduğunu gösteriyor. Boşluk çok büyük çünkü. E, Reeder Teknoloji e, dünkü kap haberini fiyatladı bugün tavan çekerek arkadaşlar. Diğer e, küçük tahtaların birçoğunun zaten Allah belasını e, veriyor. Onur Yüksek Teknoloji, Altınay falan aşağı doğru döküldü. Şimdi Borsa İstanbul'dan e, para çıkarmak istiyorsak bayram tatili için arkadaşlar çarşamba günü satış yapmamız gerekiyor. Çarşamba günü e, satış yapılan satışlar, e, satış işlemleri parasını cuma gününe kadar çekip alabiliyor yani. Onun haricinde perşembe ve cuma günü yapılan satışlar bayram sonrasında parasını dışarı çıkarabiliyor. Bu da aklınızda olsun arkadaşlarım. Yani şöyle bakıldığında tatil parasını çıkarmak isteyen e, şirketlerden satış gelebilir çarşamba günü. Aynı zamanda çarşamba akşamı Fed'in faiz kararı e, açıklanacak. E, bu da pas geçme ihtimalinde perşembe cuma belki bir üfürük yukarı doğru tepki gösterebilir ama dediğim gibi e, çarşamba günü satış gelebilir bir miktar arkadaşlar. Şirketlerden veya küçük yatırımcılar e, parasını <laughs> dışarı çıkarmak isteyenler satacaktır, satışa gidecektir diye düşünüyorum. Bakalım, biraz böyle e, çetrefilli, dalgalı bir piyasa var şimdilik arkadaşlar. Kağıtlarımıza şöyle ufaktan göz atalım. Altınay Savunma ile başlayalım arkadaşlar. Şöyle Altınay Savunmaya baktığımızda aşağı doğru dökülürken bir tane gap boşluğu vererek indi. Bu e, gap boşluğunda yukarı doğru gidip dolduracaktır bir gün arkadaşlar. Şöyle bakıldığında neredeyse şu gap boşluğunun karşılığına <laughs> denk geldi yani.
Daha önceki videolarda ne konuşmuştuk? Dedim ki Altınay savunmayı ben alamam buralardan arkadaşlar. Çünkü çok pahalı demiştim. Çok aşağı doğru böyle güzel bir iskonto tanınırsa alınabilir. Yani ellilere doğru. Şuradaki arkadaşlar çizgiyi görüyorsunuz. Buraya bir çizgi atmıştık. kırk dokuz elli civarına doğru inilirse eğer e, belki alabilirim. Onun haricinde şurada iki tane boşluk vermişti arkadaşlar. Bu boşlukları almaya inebilir. yetmiş yedi lira yetmiş beş kuruşa doğru dökebilirler. Eğer yetmiş beş yetmiş, yetmiş yedi yetmiş beşe tutunamazsa aşağıdaki son destek noktası olan altmış sekiz kırk beşe doğru inebilir. Şöyle bakıldığında evet oraya doğru dökülürse de arkadaşlar sert bir düzeltme hareketi geldi diyebiliriz. Yani yukarı doğru, dipten yukarı doğru coşkunun artık satışı olacaktır arkadaşlar diye konuşmuştuk ki yüz lira yukarı atamadığında hani yüz lirada kapanış yapmıştı tam. E, o zaman demiştim burayı yukarı e, atamazsak aşağı doğru çok fena dökerler bizi arkadaşlar diye konuşmuştuk. E, bayağı şey can sıkıcı bir dökülme yaptı açıkçası. E, yetmiş yedi lira yetmiş beş kuruş. E, şuradaki iki boşluğu aldı arkadaşlar. Buradan tekrar yeniden yukarı tepki bulmaya çalışacağız. Bulamazsak altmış sekiz kırk beşe doğru dökerler bizi. Şimdi Borsa İstanbul'a bakıldığında da küçük yatırımcının elinden kağıtlarını alma çabası var sanki şeylerde. Kağıtları, küçük kağıtları dökebildiğince, alabildiğince döküyorlar aşağı doğru arkadaşlar. Hani bunlar bir gün devran hep böyle gitmez. Tersine doğru döner ama sabrı tükenenlerin kağıtlarını iyice toplayacaklar, alacaklar sabrı bitenlerin. Ondan sonra yukarı gidecektir bir gün ama o zamana kadar e, sabırlı olmakta fayda var diye düşünüyorum açıkçası. Daha önceden fikrimi de size söylemiştim, yani bu kağıt elli liraya doğru inerse ben belki almayı düşünebilirim arkadaşlar demiştim. Çünkü sert bir düzeltme hareketi yemedi, gelmedi. İçeri doğru parayı iyice pompalası, pompaladı şirketler ama kar almadılar. Bir gün alacaklardır diye konuşmuştuk. E, şu anda o karlılığı alıyorlar sıyırarak arkadaşlar. Dediğim gibi aşağıda altmış sekiz kırk beşi gözeteceğiz. Şimdi burada yetmiş yedi yetmiş beşten destek bulabilir belki de, yani şu iki tane boşluğu aldığı üzere arkadaşlar. Yukarı tepki de alabilir belki ama altmış sekiz kırk beşe dökülecek de olabilir. Çünkü piyasada biliyorsunuz küçük kağıtları aşağı aşağı çekiyorlar maalesef. elli lirayı gözetirim ben bu kağıtta, öyle söyleyeyim. elli liraya doğru çekilirse ulan alsam mı bir tık diye düşünebilirim. Onur Yüksek Teknoloji taban yedi arkadaşlar, yetmiş lira yirmi kuruşa getirdi son fiyatını. Şöyle baktığımızda Onur Yüksek Teknoloji'de de durum e, farksız değil arkadaşlar, öyle farklı değil. E, yukarı doğru tavan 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 giderken bir düzeltme hareketi gelebilir arkadaşlar diye konuşmuştuk. Bu da doksan sekiz lira, bakın ikisi de yüz liraya kadar yaklaştı. Yani o böyle yüz liraya değdi ama genellikle birçok kağıt arkadaşlar yüz liraya dokunamadan aşağı doğru dökülüyor diye konuşmuştuk. Yani doksan liranın üzerinde e, satış yapılabilir, kar payı alınabilir. Birçok kağıtta arkadaşlar aldığınızda doksan liranın üzerine attığında bir yüzde otuzluk pay almak gerekiyor aslında. Bu da doksan sekiz kırka kadar çıkmış. Oradan aşağı doğru salabileceklerini konuşmuştuk. Aşağı doğru saldılar.
Destek bölgesi olarak görünen herhangi bir yer yok. Nereden destek bulacağı belli değil. Şu bulunduğu noktada şurada bir kez destek bulmuş arkadaşlar. Yukarı doğru bir miktar çekilmiş. E, tekrar aynı noktaya geri inmiş. Buradan destek bulma çabasında görünüyor. Buraya tutunamasa da aşağı doğru devam edecektir. Karanlık noktaya doğru arkadaşlar. Şöyle baktığımızda evet. Dediğim gibi daha öncesinden buraya bir tane iğne vurmuş. Yukarı doğru tepki almış. Tekrar gelip aynı noktaya inmiş. Burada destek bulma çabasına gireceğiz. Yarın eğer bulamazsak aşağıda nereden döneceği hiç belli değil. Dediğim gibi içeri pompalanan paranın karşılığını alıyorlar. Ee, şeyin küçük yatırımcının sabrını zorlayarak. Ee, görüyorsunuz zaten Limak, e, Koton falan da dökülmeye devam ediyor. Karanlık yani halka arz fiyatının altına e, ne kadar düşmüş hala dibin dibine doğru kör noktasına kadar iniyor yani öyle söyleyeyim. E, burada küçük yatırımcının e, malını ucuza elinden alma çabası var. Büyük şirketlerde kağıtlarımız bit pazarı moduna girdiler. Yani öyle söyleyeyim, bit pazarı malı moduna. Reeder Teknoloji elektrikli araç e, tanıtımını yaptı. Bir kap haber paylaştı. E, bunun üzere arkadaşlar yukarı doğru bugün tavanını çekti. Net bir tavan çekti. Güzel bir tavan çekti yani arkadaşlar. E, o yüzden e, güzel. Bundan sonra kırk bir on altının üstüne atma çabasına gireceğiz. Şuradaki destek noktasını kırmaya çalışacağız ki burayı kırmayı denerse de sat sinyalini de kırmayı denemiş olacak arkadaşlar. Reeder Teknolojiyi ben aşağı doğru dökülürse yeniden alayım <laughs> demiştim, satmıştım. E, şu anda dışarıda kaldım gibi bir şey oldu. Bakalım tekrar yeniden aşağı doğru düzeltme hareketi gelecektir ilerleyen günlerde diye düşünüyorum. Şu Borsa İstanbul'daki genel baskılamaya bakılırsa arkadaşlar kağıtlar ufak ufak aşağı doğru çekilmeler yapıyor. Çok beğendiğim kağıtlardan küçük eklemeler yapıyorum. Reeder Teknoloji'de bekleyeceğim yani aşağı doğru gelip de şuradaki e, dip noktası olarak görünen otuz bir kırklara doğru inerse arkadaşlar kademeli alımlar yapabilirim. Yukarı doğru giderse de artık diğer arkadaşların kazancının sevincine ortak olacağız yani o kadar söyleyeyim. kırk bir on altıyı e, direnç noktasını kırmaya çalışacağız. Sat sinyali de oralarda zaten arkadaşlar öyle söyleyeyim. E, bakalım bekleyip göreceğiz. E, gerçekten net bir tavan çekti öyle söyleyeyim. Şimdi Kuzey Boru'nun tavanına baktığımızda göreceğiz arkadaşlar. Evet, Kuzey Boru'da tavan çekti ama şöyle görüyorsunuz şuradaki boşluğu arkadaşlar. Düşen trendin üzerinden atladı resmen yani öyle söyleyeyim. Şurada arkadaşlar şöyle büyükçe bir e, boşluk bırakarak gitti yukarıya doğru. Şey çok büyük, e, boşluk çok büyük arkadaşlar. O yüzden e, geri dönüp bu boşluğu alma ihtimali var. seksen lira yirmi beş kuruşu bir kez daha test edebilir. Hani herhangi bir kap haberimi paylaştı, böyle bir tepki aldı. Kap haberi falan da yok. Sebepsiz bir zıplayış. Ee, içeri e, para pompalayan bir şirket oldu. Tekrar yeniden aşağı dökülme ihtimali de olabilir. Şimdilik bulunduğu yer güzel diyebiliriz arkadaşlar. Şuradaki doksan bir kırk.
doksan bir kırkın üzerine atma çabası içerine gireceğiz ama dediğim gibi şu boşluk can sıkıcı. Tekrar yeniden buraya inip bu boşluğu alma ihtimali e, var arkadaşlar, öyle söyleyeyim. E, kötü bir sıçrayış yaptı yani. Reeder Teknoloji net bir sıçrayış yaptı. Kuzey Boru e, kocaman bir boşluk bırakarak zıplayış yaptı. O yüzden seksen lira yirmi beş kuruşa tekrar yeniden ziyaret etme ihtimali var. Yukarı gitmeyi tercih ederse, yani bu, bugün içeri para pompalayan e, ekip tekrar yeniden para pompalarsa doksan bir kırkın üstüne atmaya çalışacağız. Belli olmaz. Belki bir şey daha pompalarlar parayı içeri. E, bu destek noktası olan doksan bir kırkın üstüne çıkabilir. Ama her halükarda yani şu büyük boşluğu almaya inebilir. Erken inerse daha iyi olur. Çünkü doksan bir kırkın da üzerine atıp oradan sonra aşağı doğru gelip de seksen yirmi beşe inerse arkadaşlar can sıkıcı olur gerçekten. Yani şu boşluğu vermesi güzel olmadı açıkçası. Evet arkadaşlar, kağıtlarımız bunlar. Dediğim gibi çarşamba günü son e, yani bayram öncesinde borsadan para çıkarmak isteyen e, kişiler veya kurumlar tarafından çarşamba günü satış yapılabilir. E, bu borsadan para çıkarmak isteyenler, perşembe cuma günü satış, satış yapanlar bayram sonrasında eğer para çıkarmak isterse bayram sonrasına kalıyor. O yüzden çarşamba günü bir miktar satış gelebilir arkadaşlar. Aynı zamanda çarşamba günü akşamleyin Fed'in faiz kararı açıklaması var. Eğer pozitif olursa Perşembe ve Cuma günü Borsa İstanbul bir üfürük pozitif hale geçebilir belki. Bayram öncesinde de gergin olacağı benziyor bir miktar. Dediğim gibi sığ küçük tahtaları aşağı alabildiğince döküyorlar arkadaşlar. E, ve yukarı gitmiyor uzun zamandır. Bu da küçük yatırımcının sabrını zorlayıp eninde sonunda birçok küçük yatırımcı satışı yapıyor. Canı cehenneme bu kağıdın deyip satışı yapıyor. Ufak ufak topluyorlar kağıtlarını. E bir gün coşkuya geçtiğinde o satan arkadaşlar ulan benim mi bekliyordun, sattım yukarı gitti falan diyecektir bence. E ben sabırla bekliyorum açıkçası. Küçük böyle fırsat gördüğüm yerlere de beş tane on tane beş tane on tane ekleyip duruyorum. E bakalım sabırlı olup bekleyip hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Tamamen kendi kişisel fikir ve görüşlerimden ibarettir. Kendi portföy hareketlerimden ibarettir. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.